3 Nisan Pazar gününden hepinize merhaba. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün benim için çok güzel ve çok özel, çok önemli. Dilerim sizin için de aynı şekilde güzel olarak devam etsin ve siz de güzellikle yaşayın bugününüzü. Şimdi bugün Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Peki Ay Başak Burcu'nda ne demekti? Gelin biraz hatırlayalım. Ay Başak Burcu'ndayken biraz odaklanmak, organize etmek, araştırmak, analiz etmek, detaylara dalmak, planlamak, programlamak gibi bir enerjiyi çalıştırıyordu. Burada biraz daha ilişkilerimize eleştirel bir tavırla yaklaşabileceğimize ve aynı zamanda eleştirilmeye de açık olabileceğimiz bir enerjiyi anlatıyordu aynı zamanda. Sevgilinizin biraz daha, daha doğrusu ilişkilerinizde biraz daha takıntılı olabilirsiniz. Ama aynı zamanda burada takıntıya takılarak ve ayrıntılara takılarak da günün içindeki ilişkilere dair sizi mutlu edebilecek ya da daha duygusal paylaşımlar içerisinde olabileceğiniz o enerjiyi kaçırmanızı, fırsat ve şansları da yakalayamamanıza işaret ediyordu. Ama Ay Başak'tayken evinizi temizleyebilirsiniz. İşinizle ilgili derlemeniz, toplamanız gereken dosyalar, yazışmalar varsa bunları yapabilirsiniz. Gereksiz olanı atabilirsiniz. Gerekli olanı tutup onları biraz daha derleyen, toplayan, belki de nizama koyan, çünkü Başak bunu da getirir aynı zamanda. Nizama koyan, derleyen, toplayan da bir enerjide olabilirsiniz. Başak Burcu aynı zamanda sağlıkla ilgilidir. Biraz daha sağlığınıza düşmek, belki de bu konuyla ilgili abartan da enerjide olabilirsiniz. Dikkatli olmaya da özen gösterin ama Ay Başak'tayken diyete başlamak, sağlıklı, düzenli beslenmek ve bu beslenme düzeninizi ya da beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmek, bir şeyleri yoluna koymak adına da enerjiyi kullanabileceğinize işaret ediyor aynı zamanda. Sabah saatlerinde ayın Güneş'le çok güzel bir açısı söz konusu olacak ve ayın bu Güneş'le yapacak olduğu olumlu açıyla beraber biz kendimizi biraz daha canlı, biraz daha neşeli, keyifli, dengede bir ilerleme içerisinde hissedebileceğiz. Yönetmemiz gereken işimizle ilgili olabilir mesela. Yönetmemiz gereken bir şeyler varsa çok rahat yönetebileceğiz. Kendimizi ortaya koyabileceğimiz bir enerji çalışıyor olacak zaten. Aradığımız destekler varsa bu destekleri çok rahat bulabileceğiz. Bununla beraber ilişkilerimizin desteklendiği, Ve duygularımızı çok rahat ortaya koyabildiğimiz bir enerjiyi çalıştırıyor olacak. Başvurular yapmak, adımlar atmak, karar vermek, karar verip harekete geçmek adına rahat bir enerji. Bir şeyleri derlemek, toplamak, ortaya koymak, kendimizi gösterebileceğimiz, kendimizi göstermemizle beraber de olumlu sonuçlar elde edebileceğimiz de rahat akışta olacağımız, destek arıyorsak da mesela bir işle ilgili bir yatırım vardır, bir girişim işimiz vardır. Bununla ilgili etrafımızdan destekler arıyoruzdur. İşte bu destekleri de bulabileceğimiz bir enerjiyi çalıştırıyor olacağız. Ayın yalnız gün içerisinde özellikle akşam saatleri ve sonrasında Venüs ve Neptün'le yapacak olduğu olumsuz açılar var. İşte bu saat dilimiyle beraber özellikle akşam saatlerinden itibaren dikkat etmemiz gereken bir enerjiyi çalıştırıyor olacak. Özel ilişkilerinizde sıkıntılar yaşanmaya başlayabilir. Tatminsizlik, hayal kırıklıkları, aldanmalar, aldatılmalar, beklentilerinizin karşılık bulamamasından dolayı sizin kendi içinizde yaşamış olduğunuz hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. Uyum ve dengesizlik durumu söz konusu olabilir. Beklentilerinizin karşılanmamasından dolayı dengesiz bir ruh hali içerisinde olmak ama genel anlamda, genel akışında kendimizi doyumsuz, tatminsiz, sinirli, alıngan, kıskanç ve nasıl davranacağını belli olmayan bir enerji, bir modda bulmamıza neden olabilir. Burada biraz sorgulayacağız. Fakat aynı zamanda dikkatli olun. Bugün özellikle akşam saatlerinde eğer biriyle tanışacak olursanız, bu sosyal medya üzerinden olacaktır büyük bir ihtimalle, evde kal Türkiye sloganıyla ilerlediğimiz bu süreçte tanışacak olduğunuz insanların cinsel amaçlı bir ilişkiye çekilmek ya da yaşamak isteyip istemediklerini çok iyi farkında olarak adım atın, bir tanışma içerisinde olun lütfen. İlişkilerinize dair hayal kırıklıkları biraz partnerinizin sizi aldatması ya da aldatıldığınızı hissetmenizden kaynaklı olabilir. Altının dolu olup olmadığını lütfen kontrol edin. Yani sadece kuşkuyla, şüpheyle hareket etmek yanlış. Altının ne kadar dolu olduğuna dikkat ederek bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterin. Biraz hayatımızı düzene sokmakta sorunlar yaşayacağız. Genelde olumsuz, korkan, endişe duyan bir ruh hali içerisinde olacağız. Başkalarının sorunlarıyla evet yakından ilgileneceğiz ama ilgilenmek de isteyeceğiz zaten. Ama burada istismar edilmek, burada iyi yanımızın, iyimser yanımızın, yardımsever yanımızın kullanılması, istismar edilmesi, suistimal edilmesi gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Burada evet romantik ve sempatik Bir şeyler yapmak isteyeceğiz ilişkilerimizde ama yaparken zorlanabiliriz açıkçası. Özellikle bu akşam ilaç kullananlarınız varsa bir baş ağrısı, bir mide ilacı gibi dikkatli olun. Baş ağrısı ilacı alıyorum derken farklı bir ilaç alıp sonrasında bir zehirlenme durumu yaşamayın. Evet, biz Müslümanlar şeydeyiz, Ramazan ayındayız ama benim takip eden gayrimüslim arkadaşlarımız, dostlarımız, danışanlarım da var. Onların arasında alkollü içecek kullanacak olanlar varsa dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Biraz rahatlığa düşebiliriz. Ama aynı zamanda yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz de bir enerjiyi çalıştırıyor olacak bu. Özellikle sanat konularında, sanatsal konularda yazmak, çizmek, söylemek, anlatmak adına böyle bir enerjiyi de çalıştırıyor olacak bununla beraber. Ama aşk ilişkilerinde ciddi bir sorun, özellikle özel hayatınızda, ikili ilişkilerde, evliliklerde, sevgilinizle ciddi anlamda sorunlar yaşatabilecek bir enerji çalışıyor olacak akşam saatlerinde. Terk edilme korkusu, kaybetme korkusu, kaygı, ilişkide aldatılıyorum kuşkusu, şüphe duymak ve bunu hırsla ortaya koymak gibi bir enerjiyi çalıştıracak. Peki ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Bir de dikkat edin. Para ve finans konularında kayıplar verebilirsiniz. Harcamalarınıza dikkat edin. Bugün çok fazla gereksiz harcamalardan da uzak durmaya özen gösterin. Peki ne yapabilirsiniz? Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bugün biraz daha ruhsal çalışmalar içerisinde olun. Dua etmek, meditasyon yapmak, namaz kılmak gibi biraz daha kendi iç dünyanıza çekildiğiniz, kendi iç dünyanızda dengede kalmaya özen gösterdiğiniz bir enerjiyi çalıştırmaya lütfen özen gösterin. Kendi içinizde kalın, kendi içinizde kendi ruhunuza barışık kalın. Kendi içinizde affetme enerjisi, kabul enerjisi, kendinizle baş başa kalmak, dinginlik, sakinlik enerjisini daha aktif eden bir şeyler yapmaya özen gösterin lütfen. Bu sizin en azından bugünkü bu agresif, özellikle öğleden sonrasından, akşam saatlerinden itibaren çalışacak olan o gergin enerjinin de yumuşamasını sağlayacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.